Dondurma. Yerken insanı mutlu eden bir tatlıdır dondurma. Tenteli ve renkli arabalarıyla dondurması kaymaklı seyyar dondurmacılar yok şimdi belki ama çeşit çok. Çileklisi, limonlusu, çikolatalısı, vanilyalısı, üzümlüsü, karamellisi. Büyük küçük herkesin sevgili yiyeceğidir dondurma. Bir külah dondurmanın tadına doyum olmaz. Özellikle bu dondurma Maraş dondurmasıysa. Kahramanmaraş'ta yüz elli yılı aşkın bir süredir dondurmacılık yapıyor Kambur ailesi. Günümüzde artık dev tesislerde ürettikleri Maraş dondurmasının eskiden nasıl yapıldığını gösterdiler bize. Bu yorucu gösteride yüzyılların deneyimi ve ustalığını dikkatle izledik.
Ee, Kahramanmaraş'ta dört kuşaktır dondurmacılık yapıyorsunuz. Nasıl başladınız? Nasıl başladı dondurmacılık? Kısaca bahseder misiniz?
Deminki söylediğiniz gibi dört kuşak dondurmacıyım. Bir dondurmacı aileden geliyorum. Babam, dedem, dedemin babası dondurmacı. Ve dondurmacının anası, dondurmacılığın Kahramanmaraş'ta anası bizim aile. Ondan sonra işte çeşitli ustalar, çeşitli kalfalar meydana getirmişlerdi. Bizler de dördüncü kuşak olarak şimdi bunu devam ediyoruz. Üç kardeşiz ve gördüğünüz gibi işte mevcut şirketi yönetiyoruz. Ve Kahramanmaraş dondurması iddiamız ve Kahramanmaraş dondurması dünya markası yapmak, bu yolda da devam ediyoruz. Ee, hedefimize de yaklaşmak üzereyiz. Dışarıda şimdi aşağı yukarı on yedi ülkede de e, Kahramanmaraş dondurması adı altında e, markalaşarak satmaya devam ediyoruz.
Mehmet Bey, dondurma Kahramanmaraş'ta kaç çeşit yöntemle yapılıyor?
Kahramanmaraş'ta dondurma daha önce dedelerimiz, babalarımız karlarla yapıyorlardı. Çünkü o gün bugünkü gibi teknoloji yok idi. Kışın yağan karlar dağların kuzey vadilerine, yaza doğru üzerine kevenlerle örterek yazın hayvanların sırtına şehire getirip dondurmacılık yapıyorlardı. Tabii o günün şartlarında şehir hem çok küçük, insanlar alım küçük, gücü çok az. Herkes anca bir fıçı veya iki fıçı dondurma yapıp satıp evine gidiyor. Şu elektrik yok, teknoloji yok. Akşamları sokağa çıkma alışkanlığı yok. İnsanların cebinde para yok. Anca bir fıçı ve iki fıçı dondurma yapıyorlar. Zaman içerisinde ekonomik şartlar değişti. İnsanların yeme alışkanlıkları değişti. Ve sonradan teknoloji buza doğru dönüştü. Buz artık şehirde yapılmaya başladı. Kar artık bir tarafa bıraktık. Buzla çalışmaya başladık. Buzdan sonra şartlar tekrar değişti. Tabii dünyada bir takım hızlı değişimler oluyor. Türkiye ve Kahramanmaraş da buna ayak uyduruyor. Ayak uydurmaya çalışıyor daha doğrusu. Sektör de yine aynı. Bizler de tabii babadan dedemden gördüğümüzde kalmadık. Dünyadaki gelişen teknoloji yakından takip ettik. Ve dolayısıyla bugünkü teknolojik sisteme ayak uydurarak bugün modern tesisler kurduk.
Maraş dondurmasını bugün nasıl yaptıklarını dondurma fabrikasını gezdirerek anlatıyor Atilla Kambur.
Kahramanmaraş'ta yüz elli yıldır dondurmacılık yapan Atilla Kambur'la birlikteyiz. Kendisinden teknolojiye uygun dondurma nasıl hazırlanıyor öğreneceğiz hep birlikte. Merhaba Atilla Bey.
Merhaba efendim.
Evet, dondurma ne gibi işlemlerden geçiyor burada Maraş dondurması?
Ee, ben size burada dondurmanın hangi işlemlerden geldiğini anlatırken eskisinden değil de yenisinden başlamak istiyorum. Eski de daha sonraları.
Evet, evet.
Şimdi işletmemizde kısmen e, karelerle görüntü aldığınız gibi en başta sütümüz soğutucu araçlarla geliyor. Ve biz e, sütün ön laboratuvarımızda bir takım testlerini yaptıktan sonra e, burada en önemlisi de tadına bakarak, yani organoleptik olarak e, tadına baktıktan sonra istediğimiz bir sütse onu işletmemize alıyoruz. İşletmemize aldığımız sütümüzü önce gelen sütü istediğimiz sıcaklığa kadar ısıtıyor veya soğutuyoruz. Daha sonra sütün bünyesinde bulunan gözle gözükmeyen pislikleri almak için burada klarifikatör dediğimiz bir aletimiz var. Klarifikatörde de temizledikten sonra sütümüzü pastörize ediyoruz. Pastörize etme sıcaklığımız genelde yetmiş sekiz santigrat derecede üç dakika beklemeyle oluyor. Sütümüzü pastörize ettikten sonra da e, salep, şekerini karıştıraraktan dondurma miksi haline getirmeye çalışıyoruz.
Şimdi hep birlikte gezelim mi?
E, nasıl isterseniz.
Buyurun.
Bu tübüler tabir ettiğimiz pastörizasyon ünitemiz üç bölümden oluşmakta.
Evet.
Birinci bölümde artı altmış beş veya değişik sıcaklıkta gelen miksimizi doksan beş derece veya daha istediğimiz farklı bir sıcaklık varsa o sıcaklığa kadar yükseltiyor. İkinci bölümünde burada e, normal şebeke suyuyla soğutarak artı kırk kırk beş santigrat derecelere getiriyoruz. Diğer bir bölümünde de buzlu su vasıtasıyla artı beş derecelere kadar soğutuyoruz.
Yani ısınıyor, soğuyor, tekrar ısınıyor.
Tabii ısınıyor, soğuyor ve tekrar ısınıyor. E burada önemli olan yani tonlarca sütün, tonlarca gelen miksin kısa zamanda ısıtılıp kısa zamanda soğutulması önemli. Yani artı beş dereceye kadar getirebilirsiniz normal şartlarda ama uzun bir zaman geçtiği için yine onlarda bakteriler üremeye başlarlar. E bu alet vasıtasıyla bakteri herhangi bir üreme olmadan kısa zamanda artı beş dereceye getiriyoruz.
Peki bir günde kaç ton süt işleniyor burada?
Benim bizim buradaki kurulu kapasitemiz, tüm aletlerimiz, tüm ekipmanlarımız saatte beş tona göre. Tabii ön bölümde saatte beş ton mix işliyoruz, biz süt işliyoruz. Yani işletmemizin sekiz saatte yapacağını sizler hesaplayın. Biz kaldı ki burada yaz mevsimlerinde üç vardiya, normal zamanlarda da bir vardiya olarak çalışıyoruz.
Endüstriyel dondurma, yani sizin e, şubelere gönderdiğiniz dondurmalar paketleniyor şu anda.
Evet.
Ee, bu bölümde de biz dondurmalarımızı yapıyoruz. Dondurmalarımızı burada şekilde gördüğümüz gibi beş kiloluk ambalajlarda, bir kiloluk ambalajlarda veya değişik ambalajlarda yapıyor ve Türkiye'nin muhtelif yerinde olan şubelerimize gönderiyoruz. Şu anda Türkiye'de iki yüze yakın, yani iki yüzü geçmemişsek de iki yüze yakın şubemiz var. Bunların birçoğu Ankara, İstanbul, İzmir'de olmak üzere. Tabii aynı şekilde burada ürettiğimiz dondurmalar yurt dışına da gönderiyoruz. Özellikle yurt dışında şu anda Kore, Japonya, Dubai, Bahreyn, Arap Emirlikleri ve bu arada da Avrupa Birliği ile Türkiye'nin süt ve süt mamulleriyle olan sıkıntısı nedeniyle Avrupa Birliği ülkelerine istediğimiz e, şekilde dondurma gönderemiyoruz. O anlamda da e, şu anda Bulgaristan'da bir yatırım planımız var. Yatırım planımız demeyeyim, yatırıma başladık. Bulgaristan'da bir dondurma tesisi kurup